Herkese yeniden merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Daha önce tanışmadıysak ben Ceyda Varlıbaş, Hacettepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte eşit ağırlık derslerinin nasıl çalıştığımla alakalı ve taktiklerimle alakalı bir video çekiyor olacağım. Hemen başlayalım istiyorum. Öncelikle TYT Türkçeden, bu paragraf ve dil bilgisinden ve ardından AYT edebiyattan bahsetmek istiyorum. Bunun ardından da TYT ve AYT coğrafya ve tarih, TYT ve AYT matematik ve en son olarak da fen ile alakalı küçük bir konuşma yapayım istiyorum sizlerle. Şimdi TYT Türkçe açısından şunu söyleyebiliriz. Artık TYT Türkçe paragraf ve dil bilgisi haline gelmiş durumda. Hatta dil bilgisi sorularının paragrafa göre oldukça az olduğu düşünülürse TYT Türkçe eşittir paragraf demek oluyor. Bu paragraf sorularını açıkçası ben TYT Türkçe'den herhalde bir 36 net yapmıştım ve bana çok büyük getirisi oldu arkadaşlar. Yani Türkçe soruları çok zor olduğu için çok belirleyici oluyorlar ve bana inanılmaz getirisi olmuştu Türkçenin. Nasıl geliştirdiğimi söyleyecek olursam paragraf konusunda her gün düzenli olarak bir paragraf çözme rutinim vardı. Buna ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi. Çünkü bu bir pratik, bu bir süreç gerektiriyor. Dolayısıyla sizin düzenli olarak bir paragraf çözme alışkanlığı edinmeniz lazım. Günde en az 30 soru, 50 soru civarında çözmek, paragraftan süre tutarak çözmek. Bu çok önemli. Çünkü sınavda oradan süre arttırıp matematikte, TYT'de, işte tarihte, coğrafyada, fende kullanmak istiyor olabilirsiniz. TYT bir süreyle yarış sınavı olduğu için bu Türkçeden, paragraftan ne kadar süre artırabilirsiniz o kadar iyi. Ve zaten bu alışkanlığı oturttuktan sonra o soruları daha hızlı çözmeye başlayacaksınız. Daha kolay anlamaya başlayacaksınız. Daha kolay çıkarım yapmaya başlayacaksınız. Bu paragraf çözme teknikleri var. Lütfen onları da öğrenmeye çalışın. Bununla ilgili YouTube'da videolar var. Çeşitli kaynaklar mevcut. Lütfen onlardan edinin, onları izleyin ve paragrafın ana fikrini sorduğunda nereye bakmanız gerektiğini, işte atıyorum sonuna ya da konusunu sorduğunda ortasına vesaire nereye bakmanız gerektiğini anlayın ve o taktiklerinizi iyi geliştirin. Soru çözdükçe de zaten oturacaktır ama bu konularda bu yetileri de edinmekte fayda var diye düşünüyorum. Paragraf çözmek çok çok önemli. Gerçekten çok önemli. Bunun etkilerini edebiyatta da fark edeceksiniz. Sözel derslerinizde de fark edeceksiniz. Çünkü anlama kabiliyetiniz artacak. Çıkarım yapma kabiliyetiniz artacak. Dolayısıyla paragraf gerçekten inanılmaz öncelikli olması lazım sizin için. Her gün mutlaka paragraf çözün. Yani her ne olursa olsun mutlaka paragraf çözün. O gün hiçbir şey yapmasanız da paragraf çözün arkadaşlar. Dil bilgisine geçecek olursak, dil bilgisinde Dil bilgisi soruları TYT Türkçe'de çok fazla değil ama derece isteyen, derecede hukuk fakültesi isteyen arkadaşlar açısından elbette önemli. Her sorunun kıymeti var. Bence dil bilgisi açısından eğer konu eksiğiniz varsa lütfen konu çalışmaktan geri kalmayın. Bunu her ders için söyleyeceğim arkadaşlar. Konu çalışmak bir vakit kaybı değildir. Konu bilmeden soru çözülmez. Konu bilmeden soru çözmek kendini kandırmaktan başka hiçbir şey değildir. Lütfen konuları bilerek soru çözmeye çalışın ki onlardan verim alın. Dolayısıyla dil bilgisi derslerine çalışırken bununla ilgili yine YouTube'da dershaneye gidiyor olabilirsiniz ya da okula götürüyor olabilirsiniz ya da başka bir şey. Hiçbiri olmasa YouTube'da çok güzel böyle çalma listeleri mevcut. Yani dil bilgisiyle alakalı ya da Türkçe ya da herhangi başka bir dersle alakalı. Çok fazla YouTube'da kaynak var. Dilediğiniz bir kaynaktan bu dil bilgisi dersleri kaç video varsa haftalara bölerek belli bir program oluşturun ve haftada o konuları bitirerek ilerleyin. Tabii ki şunu söylemek istiyorum. Dil bilgisi konularını bir kenara çıkarın. Bir kağıda ya da bir çıktı alarak ya da bilgisayarınızda bir kenara çıkarın ve onları çözdükçe ve bitirdikçe, onlar ile ilgili soruları taradıkça onları tik atmanız gerekiyor ki ilerlemenizi kaydedebilirsiniz. Burada dil bilgisinde konu çalıştıktan sonra çok geciktirmeden, hatta mümkünse aynı gün içerisinde onlarla ilgili 3 kaynaktan, her ders için bunu söylüyorum, en az 3 kaynaktan soru taramanız çok önemli ki soruları oturtasınız. Bunu yaparak dil bilgisinde oturtabilirsiniz arkadaşlar. Önce konu, ardından 3 kaynaktan soru. Soru çözdünüz, yine oturtamadıysanız başka bir kaynaktan konu dinleyebilirsiniz. Tekrar o kaynaktan konu çalışabilirsiniz. Bir şekilde onu oturtmaya çalışın. Yapamadığınız zaman yılmamak ve onun üzerine gitmek en önemlisi. Edebiyata gelecek olursam arkadaşlar, benim edebiyatım hiçbir zaman çok iyi olmadı. Çünkü fen lisesinde okudum. 2,5 seneye yakın. Orada bu sözel dersler çok göz ardı edilirdi. Ama nasıl topladığıma gelecek olursak ben edebiyattan arkadaşlar size en güzel tavsiyem şu olacaktır. Bu yazar eserler var ya, o yazar eserleri şöyle küçük bir deftere, ben maalesef geçen seneki defterimi bulamadım, herhalde vermişim ama şöyle küçük bir not defterine yazar mı gördünüz o gün derste, atıyorum Tanzimat'ı işlediniz, Tanzimat'ta yazarlar karşınıza çıktı, tekrar etmek istiyorsunuz. O yazarın önce yazarı yazıyorsunuz, yazarın dönemini yazıyorsunuz. Yazarı döneminin özelliklerinden, diğer yazarlardan ayıran hangi özellikleri var? Onları ilk sayfaya şöyle bir yazıyorsunuz. Dönem, dönemin özellikleri, yazarın kendi özellikleri, yazarı diğer yazarlardan ayırabilecek ve bize soruda o kelimeyi gördüğümüz, ah işte bu yazar o yazar diyebileceğimiz özellikler varsa onu ilk sayfaya yazıyorsunuz. Ardından arkasındaki sayfaya yazarın eserlerini yazıyorsunuz ve bunu tüm dönemler için yaptığınızda elinizde böyle bir kaynak oluşmuş oluyor. Bu kaynağı gün içerisinde evde gezerken, Otururken, kalkarken ya da herhangi bir yere giderken, ben metroda mesela sürekli bakıyordum, ayaktayken ya da oturuyorken gözümle tekrar etmeye çalışıyordum. Bu şekilde götürürseniz, soru çözerken arada bir şunu bir karıştırırsanız, bakarsanız çok iyi olur. Bu şekilde yazar eserleri aklınızda tutabilirsiniz. Bence en etkili yöntem bu. Ben bundan çok fayda gördüğüm için bunu tavsiye ediyorum. Bununla birlikte arkadaşlar şöyle küçük, bunu her ders için önereceğim çünkü bu konu anlatım kitabı edinmektense şöyle küçük kitaplar edinmek bence çok daha iyi. Bakın mesela Türkçe'de dil bilgisinde yapamadığınızda, konuyu dinlemenize rağmen yapamadığınızda soru çözerken şöyle bir yanınızda şöyle bir küçük kitap bulunursa onu da soru çözerken takıldığınızda şöyle bir göz atarsanız hem görsel hafızanızı atmış olursunuz hem de konuyu daha iyi oturtmuş olursunuz. Gerekirse şöyle bir kaynaktan da çalışma imkanınız olur. Bunu çok tavsiye ediyorum. Ben öyle çok faydasını gördüm çünkü. Edebiyat açısından yine sanıyorum Limit'in de vardı ama bu Yayın Denizi'ninmiş. Herhangi birini tercih edebilirsiniz. Bu edebiyat kitabından yine soru çözerken yanınızda bulunduruyorsunuz. Gerekirse sorulara bakıyorsunuz. Videoları izledikten, konuları çalıştıktan sonra. Kendiniz not çıkarabilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok ama yanınızda şöyle bir tane bulunsa fena olmaz. Çünkü bazen çok ekstra ekstrem sorular olabiliyor. Yani sınavda ne kadar öyle çıkmasa da bir şey öğrenmek adına ya da yapamadığınızda bakmak adına bunlar güzel. Bir de bence edebiyattan en güzeli, en önemlisi, biz 11. sınıfta bunu bize edebiyat hocamız yaptırıyordu arkadaşlar. Çok faydasını gördüm. Şöyle eser özetleri. Yani biz kitapların büyük çoğunluğunu okumuştum ben edebiyata girerken ama eğer okumayanlarınız varsa da dert etmesinler. Şöyle eser özetleri kitapları mevcut piyasada. Bunlardan bir tane edinirseniz ve arada o dönemi çalıştıktan sonra o dönemin böyle spesifik kitapları vardır. Size o dönemi anlatabilecek, kavramanıza fayda sağlayacak kitapları vardır. Onların şöyle bir özetlerine bakabilirsiniz. Yani tabii okursanız ne ala, hiç sıkıntı değil ama en azından şöyle bir özetlerine bakabilirsiniz dönemi anlamlandırmak adına. Çok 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 iyi olur arkadaşlar. Bunları mutlaka edinin. Çünkü AYT edebiyatta bence yazar eserden çok o dönemin özelliklerini iyi kavrayıp kavramadığınıza bakılıyor. Şimdi TYT matematiğe gelecek olursak, TYT matematikte yine her ders için arkadaşlar bunu tekrar etmek istemiyorum ama gerekirse TYT tarih, coğrafya olsun, gerekirse TYT fen olsun, gerekirse TYT mat olsun ya da AYT mat olsun. Önce konu çalışıyorsunuz. Konuyla alakalı 3 kaynaktan en az soru tarıyorsunuz. Problemler açısından mutlaka daha fazla kaynaktan soru tarayın. Bir de problemlerde eğer yapamıyorsanız arkadaşlar, problemlerde problem var diyen biriyseniz büyük ihtimal sizin TYT mat konularınızın temelinde eksikler vardır. Bunları da her ders için yine AYT ve TYT için şöyle yapabilirsiniz. Öncelikle bu TYT, AYT'nin konularını çıktı alıyorsunuz bir kenara. Onları çıktı aldıktan sonra bu konularla alakalı konuları tarayarak, soruları çözerek yaptıkça tik atıyorsunuz. Böylece konuları bitirmiş oluyorsunuz. Hangi konuları yapmadığınızı, çalışmadığınızı en iyi görebileceğiniz yöntem bu. Ben öyle yapmıştım. Çok da faydasını gördüm. Hem ne kadar konum kaldığını görüyordum, hem nerede eksik olduğumu görüyordum. Bunlar için bunu yapabilirsiniz.
TYT Mat için de özellikle çok soru taramak çok önemli. Çünkü TYT Mat'ta size böyle böyle sorular gelecek ve o sorular büyük ihtimalle konunun temelini oturtup oturtmadığınızı ölçen sorular olacak. Onları çözebilmeniz için önce konulara hakim olmanız lazım. Ardından o konularla alakalı çok fazla değişik soru çözmüş olmanız lazım ki o sorunun ne demek istediğini anlayın. Bence TYT Mat'ta en önemli konular olarak bu üslü kökleri bilmenin yanında birinci derece ve biraz ikinci derecede denklem çok önem arz ediyor ki problemleri oturtabilirsiniz. Lütfen bunları iyi oturtun. AYT matematik açısından gelecek olursak da AYT matematikte arkadaşlar TYT mat konularınız eksikse AYT mat konularınız da mutlaka eksik olacak. Çünkü her şeyi bunu bir ev olarak düşünün. Tuğla koymadan çatıyı koyamazsınız değil mi? Önce bir temeli inşa edeceksiniz ki sonra çatıyı koyun. Bu temeli TYT mat olarak düşünün, çatıyı AYT mat olarak düşünün. O yüzden lütfen TYT matematik derslerine önem verin. Bu konularda iyi yetişmeye çalışın ki AYT matematiği de daha iyi oturtasınız. Özellikle matematik açısından ben ne yapıyordum taktik olarak <laughs> söyleyecek olursam. Şöyle benim bir defterim vardı arkadaşlar. Şöyle yapamadığım soruları çok soru taradıktan sonra AYT'de de keza öyle. Hatta AYT matematik için ben en az 6 kaynaktan taramanızı tavsiye ederim. Mümkünse TYT matematikten de tarayın. Çünkü soru çeşidi görmek matematik açısından her konu için çok önem arz ediyor ama matematik çok belirleyici olduğu için eşit ağırlıkta ve bu konuda zorlanan çok arkadaşımız olduğu için çok soru bol soru olarak söylemek istiyorum. Şöyle yapamadığınız soruları, size önemli gelen soruları, yeni bir şey öğreten, size yeni bir şey öğreten soruları, sık sık karşılaştığınız ve her seferinde hata yaptığınız soruları, mutlaka denemelerinizdeki soruları şöyle bir kenara köşeye bir defter haline getirerek yapıştırıyorsunuz. Bu soruların çözümlerini de yazıyorsunuz. Denemelerinizden önce bunları çözerseniz, ara ara bunlara dönerseniz çok verim alırsınız. İnanılmaz derecede verim alırsınız. Denemeleriniz de yükselir, sınavda da çok iyi yaparsınız. En önemli taktik bence bu. Bunu ben AYT matematik için de yapmıştım. Hatta onu da size göstereceğim. Şöyle sorular, yapamadığım sorular yer alıyordu. O sorulara ilişkin yapamadığım bir konu varsa şöyle yanındaki sayfaya hemen konuyu da şöyle bir özetliyordum. Formülünü vesaire özetliyordum. Bunlarla alakalı çalışma yaptıysam, konu çalıştıysam hemen o konuları bir yazıyordum. AYT için arkadaşlar önemli olan grafikler. O yüzden nerede grafik sorusu varsa onlara çok çok önem verin. Özellikle integral türev açısından ve fonksiyon, polinom, parabol, bunlar inanılmaz önemli konular. AYT için her şeyin temeli fonksiyon. Onlara çok dikkat edin istiyorum. Geometri açısından da arkadaşlar yine geometri Geometride valla YouTube'da birçok video var ama YouTube'da şöyle bir şey yapabilirsiniz geometride. Konunun temelini, formülleri şöyle küçük bir çalışıp, çünkü geometride çok konu çalışılmıyor. Soru üzerinden ilerleniyor. Konuyu çalışıp hemen bir soru tararsanız hatta çözümlü sorular dinleyebilirsiniz. Çıkmış sorular dinleyebilirsiniz. Onlar çok iyi olur geometri açısından. Ben öyle yapmıştım. Çok faydasını gördüm. Yine geometriden de mutlaka onlardan sonra bol soru taramak en önemlisi. Bir de arkadaşlar bu yapamadığınız sorular için her ders için TYT, AYT fark etmeksizin şöyle küçük dosyalar var. Bunu çok tavsiye ediyorum. Çok çok tavsiye edeceğim. Çünkü en fayda gördüğüm şeyler o soruları kesip hocalara aynı gün içerisinde, mümkünse aynı gün içerisinde ama olmazsa ertesi gün, en kötü aynı hafta içerisinde soruyordum. Ve bu soruları sormak çok önemli. Soruları çözdürmezseniz, yapamadığınız soruları çözdürmezseniz, onları bir kenara şöyle not etmezseniz ve onlara dönmezseniz, çözdürdüğünüz soruları kendiniz tekrar çözmeye çalışmazsanız ne konu çalışmanızın ne altı kaynaktan soru taramanızın hiçbir faydası olmaz. Lütfen bu taktikleri yapın. Ben bunu çok tavsiye ediyorum. Bana en fayda sağlayan bu edebiyat defterleri, yaptığım soru çözüm defterleri, yapamadığım sorular için yaptığım defterler oldu. O yüzden lütfen buna ekstra önem verin diye düşünüyorum. Şimdi TYT coğrafya ve AYT coğrafya ya da TYT tarih ve AYT tarih için şunu söyleyebilirim. Coğrafyada bence en önemli şey haritayı bilmek. Yani o görsel hafızayı onları alabilmek. Çünkü coğrafyada size bazı işte hangi yörede hangi bitkiler var, neler yetişiyor ya da hangi yörenin ne özelliği var. İşte atıyorum karasal iklimin özellikleri nelerdir diye sorduğunda şöyle çalışırken, konu çalışırken de soru çözerken de yanınızda bir atlas bulundurabilirseniz çok iyi olur. Yapamadığınız sorularda şöyle hemen ya da konu çalışırken, konu esnasında şöyle hocanın dediği şeyi hemen bir Türkiye haritasından ya da dünya haritasından bulabilirseniz hangi iklim nereye özgü, İşte muson iklimi nerede? Şöyle haritadan görebilirsiniz. Çok iyi olur. Çünkü yerlerini bilmek, o coğrafyayı tanımak çok önemli. Coğrafya zaten büyük ihtimalle bu tarih haritalar üzerinden geliyor soruları. Bu konularda mutlaka soru çözmenin yanında bir de atlas bilgisi edinme, görsel hafıza edinme çok çok önemli. Tarih açısından şunu diyebilirim arkadaşlar. Tarih bu hafta çalışıyorsunuz, soruları çözüyorsunuz, baktığınız iyisiniz. Ertesi hafta bakıyorsunuz yok olmuş bilgileriniz yani. Öyle bir ders. Zor derslerden biri. Onda da şunu tavsiye ediyorum. Her hafta mutlaka bu sözel dersleriniz edebiyattır, tarihtir, coğrafyadır, özellikle tarih için haftalık tekrar yapmanız. O konuları haftalık tekrar yapmanız, şöyle küçük özetler çıkarmanız ya da el broşürleri çıkarmanız iyi olabilir sizin için. Yine onu da evde gezerken, dolaşırken böyle küçük defterler yaparsanız yanınızda bulundurabilirsiniz, gezdirebilirsiniz. Çok çok iyi olur diye düşünüyorum. Ya bu el broşürlerin olayı şu, size çok fazla hem kolay taşınıyor, hem kolay okunuyor, hem kolay akılda kalıyor. Küçük oldukları için görsel hafızaya daha kolay atılıyor. Bir şey yapıldığında geri dönmesi kolay, bakması kolay. Bu broşürleri ben yani defterleri çok öneriyorum. Fene gelecek olursak, Fen'e de hemen şöyle bahsedeyim. Arkadaşlar fen Ben fen lisesinde olduğum için 12. sınıfta çok fazla fen derslerine çalışmamıştım. Belli bir temelim vardı. Hatta neredeyse hiç çalışmadım. Ama 10 soru civarında bir şey yapmıştım diye hatırlıyorum. Onda şunu tavsiye edebilirim. Herkesin fen temeli olmayabiliyor ya da fende çok zorlanabiliyor. Böyle fende bence soru çözmeden sevdiğiniz ders varsa, yani kimyayı seviyorsunuzdur, biyolojiyi seviyorsunuzdur, fiziği seviyorsunuzdur ya da birilerini sevmiyorsunuzdur. Sevdiğiniz derse şöyle çalışarak, ondan sadece konu dinleyerek gidebilirsiniz. Soru çözüm videoları dinleyerek gidebilirsiniz. Bence çok da keyifli, güzel olacaktır fen böyle sizin açınızdan. Bu derece isteyenler için fen önemli. Bu şekilde götürebilirsiniz. Fene çalışacağınız zamana gidin. Bence edebiyat, AYT tarih, coğrafya ya da AYT matematik çalışın çok daha iyi. Onu tavsiye ediyorum. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Lütfen kendi ihtiyaçlarınıza göre kaynak seçin. Lütfen soru çözmek için çözmeyin. Sorularınızı kesin. O soruları çözdürün en kısa zamanda. Soruları çözdürdükten sonra kendiniz çözmeye çalışın. Onlarla ilgili defterler yapın. En az 3 kaynaktan, özellikle TYT ve AYT mat için mümkünse 6 kaynaktan taramaya bakın diye düşünüyorum. Bol soru en önemlisi ama o soruları çözerken de verimli çözmek en önemlisi. Soru çözmek için çözmeyin arkadaşlar. Verim almaya bakın. Konu çalışmanın zaman kaybı olmadığını unutmayın. Konu çalışmakta hiçbir sıkıntı yok. Temeli olmayan arkadaşlar için özellikle konu çalışması çok şart. Hatta kendi soru çözmeden önce mümkünse bir soru çözüm videosu izlemesi de çok daha faydalı olacaktır. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Ben bu taktikleri uyguladım ve küçük olsa da çok büyük etkilerini gördüğüm taktikler oldu. Size de bunları gönülden tavsiye ediyorum. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Çok başarılar diliyorum. Umarım çok güzel bir sınav senesi geçirirsiniz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer benim yanıtladığım sorularda, yanıtladığım şekillerde kendinizin aklınızdaki sorulardan yanıt bulamadıysanız lütfen onları aşağıdan yazın ki onları da tek tek yanıtlamaya çalışıyorum eksik kalmasın diye. Videoları çok uzun tutmamak adına her şeye giremiyorum çünkü. Bu şekilde bana belirtirseniz, bir feedback yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese çok güzel bir çalışma dönemi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.